Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün şerit uygulamamızın ikinci günü. Şerit uyguladık. Bugün kuşlarımıza vitaminli su vereceğiz. Ne vereceğiz? Avit K. Mutlaka ne dedik? Şerit iç parazit yaptıktan sonra bir gün sonra sularına 2 litreye bir neydi? Bir çay kaşığı arkadaşlar. Ne yapacağız? Vitaminimizi bu şekilde uygulayacağız. Şu şekilde arkadaşlar suyumuza yine karıştırıyoruz. Suyumuz burada hazır şu anda. 2 litre suyumuz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra bu vitamin güvercinde yaratılan verdiğimiz iç parazitin tahribatını azaltacak. Muhtemelen içerideki o bakteri, paraziti öldürdükten sonra bıraktığı yarayı, bereyi ne yapacağız? Bu şekilde tedavi edeceğiz. 2 litreye bir çay kaşığı arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz yine. Suyumuza ilave edeceğiz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Suyumuzu da güzelce karıştıralım. Evet. Sonra bunu güzelce şöyle bir geçirelim.